En derin derelerine kuvveti iman ile girebildi ve hüzünlerin zulmet, zulmetlerini def edebildiği gibi. İman ile geçmişe geçilebiliyor. O düzeltiliyor. Mesela onlardan eylemden bir tanesini söyleyeyim. Bak ne yaptı? Neshetti. Geçilemeyeceği hükmü iki yüz otuzda neshetmiştir. Onun hükmü yoktur. Niye duruyor? Hikmeti var. E, Kafirin suresi niye duruyor? O uzun olur.
Hasan abi geçmişi geçilemeyeceğini acaba küfür nazarıyla mı geçilemeyeceğini söylüyor abi?
İşte o izahı uzun olur diye girmiyor. Tabii. Yani küfürle geçilemez. Burada da zaten öyle diyor. Ne geçmiş zamana geçebilir, ta onlardan gelen hüzünleri sustursun. Yani gafletle, dalaletle, cehaletle geçmişe geçemezsin. Ama burada diyor ki maziye geçebilirsin. Ne ile? Kuvveti iman ile zamanı mazinin en derin derelerine kuvveti iman ile girildiği ve hüzünlerin zulmetlerini def edebildiği gibi. Mesela Geylani alemi manaya geçmiş.
Allah Allah.
Bak geçmiş. Geçmişte çocukluk döneminde kıbleye karşı uzattığı ayak. Günah yok da kıbleye karşı artık besmelesiz yediği yemek mi var bilmiyorum. Detayını anlatmıyor. Ben uyduruyorum o kıbleye karşı uzattığımı. Geçmişinde kendisine göre, şimdiki yapıya göre geçmişi kendisine yakışmayan bazı manzaraları, o şeyleri, yapı, canlı ve ruhlu şeyleri silmiş. Silmiş. Keşke benimkileri de silse. Anlıyor musunuz? Kuvveti iman ile geçmişe geçebilirsiniz. Geçmişi düzeltebilirsiniz. Çünkü imanın nazarına geçmiş gelecek yoktur. Haziran gibidir. Kalbin ve ruhun derece hayatına girdin mi? Ustad öyle diyor. Dün geceki Kadir gecesini bu gece kalbin ve ruhun iyiliğinin, kalbin ve ruhun derece hayatına girenin her gecesi Kadir gecesi olur. Bu aylarca, senelerce çalışmanın cümlesidir. Bir daha söylüyorum. Kalbin ve ruhun derece hayatına girene dünü bugünü olmaz. Her gün Haziran gibi olur. Dün geceki diyor ustad, Kadir gecesini bugünle beraber görürsün. Bayramla. Tamam mı? Öyle demiyor mu? Ha, kalbin ve ruhun derece hayatına nasıl gireceğiz abi derseniz tecerrütler lazım. Tiryaki olduklarımız, tiryakilik elimize vurulan palangalardır. Sigara bir tiryakiliktir, televizyon bir tiryakiliktir, Facebook'a girmek tiryakiliktir, me maile girmek bir tiryakiliktir. Seni gaflete sokan, seni havalandıran, ciddi işlerden seni alıkoyan her şey tiryakiliktir. Tamam. Orada ne kadar tecerrüt edersen aslı hayatına dönersin. Aslı hayatına dönerseniz kalp ve ruhun derece hayatına bastığı zaman tay mekan yaşarsın. Bak bu silsileyi zikrediyorum ama senelerin birikimini de söylüyorum. Bastığı zaman tay mekanı yaşarsın.
O zaman maziye geçersin. Ne demek? Kalbin ve ruhun derece hayatına geçersin. Mazi hazıran gibi görürsün. Kalbin ve ruhun derece hayatına girenin her gecesi Kadir Gecesi olur. Her gece Kadir Gecesi olur.
Hasan abi kalp ve ruhun dereceyatına girenin alameti abi her an Cenab-ı Hak'la olan böyle münasebetini bilmesi mi? Her an böyle.
Yani her an Allah ile münasebetin olan ve onlar yemek yemek yerken e, abdesti, e, efendim konuşurken kırmamayı, eline geldiği kadar Allah'ın dini gelince alnındaki damar genilmeyi, sünnet-i seniye yani. Hayatında bir insanın sünnet-i seniye ne kadar gözüküyorsa o o kadar kalbin ve ruhun derece hayatına geçmiş olabilir. Ama bir sır vereyim size. Kalbin ve ruhun derece hayatına giren her giren herkes kendisini bilmez. Kalbin ve ruhun dereceyi hayatına giren herkes geçtiğini bilmez. Geçen bilmez. Yani onu bakanlar bilmediği gibi kendisi de bilmez. Çok azdır kalbin ve ruhun derece hayatına girdiği halde girdiğini bilen. Peki en bariz alametini söyleyeyim kendi iç dünyasında. En bariz alameti. Günah yapmak şöyle dursun, günahtan tiksinir. Günah lezzet vermesi şöyle dursun, günah ona sıkıntı verir.